Söyle. Ne? Start. Oku. Abi son zamanlarda kimse telefonları açmıyor ya. Kimi arayayım? Cansel Elçin'i arayacağım. Cansel Elçin. Oyuncu Cansel Elçin'i arıyorum. Artık yeter. Artık validasyon lazım. Sevildiğimi hissetmem lazım ya. Cansel Elçin'i arıyorum. Ünlü. Ünlü söyleyin arayayım. Yenge var ya. Ya yengeniz Haseki Sultan. Çok önemli değil. Biz erkek kankalarımızı arıyoruz. Ufuk Bayraktar kavga çıkarır yayında. Yayında sesi olduğunu öğrense Ufuk Bayraktar kavga çıkarır yani. Trabzonlulara bulaşmayacaksın. Kim var başka? Ben bakıyorum playlistime. Erdal Kaya. Volkan kim ya? Ha şey bizim Booming Shot. Ha? Ha? Oyuncu mu? Volkan adı Volkan. Onu Boomin diye biliyorum ben yani. Boomin Shot. Terapistim var. Almanya'daki dağıtımcı ortağım var. Tolga'yı adamlardan Tolga'yı aradık. Geçen gün bir saat konuştuk. Salak yengeniz kaçırdı. <laughs> Başka kim var? Bir dakika. Vazgeçtim. İnsanları arayacaktım, vazgeçtim. Beni sevmiyorlar. Beni barbeküye çağırmamışlar. Lan oğlum seni barbeküye çağırmak zorundalar mı lan? Seni barbeküye çağırmak zorundalar mı oğlum? Çağırmıyorlar oğlum sizi. Çağırmıyorlar seni. İstemiyorlar amına koyayım. Gideceksin barbeküye toksik toksik. Bir şeyler diyeceksin. Kavga çıkaracaksın falan. İstemiyorlar seni amına koyayım. Accepted and move on amına koyayım. Rejected. <laughs>